Zeybeklik folklorik anlamda geniş bir coğrafyaya yayılmış olmasına rağmen ağırlıklı olarak İzmir ve çevresinde etkili olan, kökenleri yüzlerce yıl öncesine kadar uzanan askeri, silahlı bir teşkilatlanmadır. Zeybek kelimesi sözlükte Batı Anadolu'da özellikle dağlık yerlerde yaşayan, iyi savaşçı, asayiş ve yolların muhafazasından sorumlu ücretli asker olarak tanımlanmaktadır. Bu savaşçı grubu ücretli asker, koruma, eşkıya tanımlamalarının dışında yüzlerce yıl korsanlık yaparak gemilerde savaşmış, donanmaya veya kalelere Levent, Sekban olarak yazılmış, iş bulamadığı ya da kaçak duruma düştüğü zamanlarda Celali reislerin emrinde şehirler yağmalamışlardır. Ancak Zeybekler, Levent ve Sekbanların tasfiye edilmesinin ardından kendi kimliklerini kazanmıştır. Zeybekler yörelere göre küçük farklılıklar arz etse de kendilerine has kıyafet, aksesuar, davranış, töre ve gelenekleriyle yekpare bir görüntü sergilemiş ve seçkin bir savaşçı topluluğunu andırmışlardır. Ödemiş Yıldız Kent Arşivi ve Müzesi'nde yer alan tematik odalardan biri de Efeler Odası'dır. Bu odada Ödemişli Rum kadınların mavi çuha kumaştan, siyah kaytandan dikip işlediği zeybek giysileri, kumaş, renk, işleme ve biçimlerinden ötürü son derece gösterişliydi.
Bazı araştırmacıların zeybekliği teşvik ettiğini öne sürdükleri bu giysi ve aksesuarların sayısı baştan ayağa yirmi parçadan fazlaydı. Ödemiş'te dikilip işlenen zeybek giysileri çok ünlüydü. Başka bölgelerin zeybekleri de giysilerini Ödemiş'ten temin ederlerdi. Camlı vitrinlerde başlık, camadan, cepken, göynek, çuhadon, kefiye, köstek, kuşak, uçkur, zeybek mendili, çeşitli çap ve markada tüfek ve tabancalar, süngü, harbi, fişeklik, fişek, barutluk, barut ölçer, yatağan, kama ve bıçak gibi objeler teşhir edilmektedir. Ödemiş'in Çaylı köyünde doğan Çaylılı Koca Mehmet Efe, bir kız kaçırma olayına karıştığı için dağa çıkar ve bin dokuz yüz dört yılında Çakırcalı Mehmet Efe'nin isteği üzerine çetesine katılır. beş yıl Çakırcalı Mehmet Efe'ye, iki yılda Çakırcalı'nın yardımcısı Kara Ali'ye zeybeklik etmiştir. Kara Ali ile yakalanıp hapse girdikten sonra Çakırcalı'nın eski başzeybeği Hacı Mustafa Efe kendi affı için Çaylılı Mehmet Efe'nin salıverilmesini şart koşunca serbest bırakıldı. Kır Serdarı yapılan Mehmet Efe, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale cephesine gitti. Yunan ordusu Anadolu'ya çıkınca beraberindekileri silahlandırarak Kuvayi Milliye'ye katıldı. Kurtuluş Savaşı'nın sonunda köyüne dönen Mehmet Efe soyadı kanunu çıkınca Çaylı soyadını almıştır. Çaylılı Koca Mehmet Efe'nin kullandığı tüfek, fişek, fişeklik, kama ve cep saati Çaylı ailesi tarafından bağışlanarak Öykam'a kazandırılmıştır.